Evet arkadaşlar merhaba. Kümeste yavrularımız çıktı maşallah diyelim ama çok üzüntüm var. Geçen tavuktan on tane yavru çıktı. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı. Dün altı tanesi ölmüştü. Bir tanesi de bugün ölmüş sanırım, öyle gözüküyor. iki, dört, altı, yedi. Evet. Dün dört tane, altı tane ölümüz, dört tane yavrumuz vardı. Moralim çok bozuk. Bildiğiniz gibi değil durum. Vallahi dün gömemedim yavruları üzüntümden. Elleyemedim. Bugün artık onları bir gömeceğim. Maşallah diyelim. Ne diyeyim artık. Anasını satayım böyle işin ya. Ulan yavruların öldü, haberin yok. on tane yavrun oldu. yedisi öldü, üç tane kaldı. Pati kafa. Ne oldu bu yavrulara? Neden öldü bunlar? Ne oluyor lan bu kediler de bir tuhaf bu ara ha. Acayip kuyuzma kuyuzma gidiyor. Bu kedi dün akşam geçen gün yattı, her tarafı kan revan içindeydi. Benden bile kaçamadı hayvancağız. Hala da kaçamıyor. Gel, pis, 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 pis. Ne haber oğlum? Kaçmıyor mu artık benden? Durumun kötü mü? Bırak kendini korumaya bak. Ortalık kuyuzma gidiyor. Ne oluyor bilmiyorum. Anasını satayım bunlar. Ha? Ne haber? Nasıl gidiyor? Acayip kediler gelmeye başladı herhalde. Dişi kokusu alıyorlar. Yavrulara mı göz diktiler bilmiyorum ama. Dur bakayım. Evet oğlum. Yavrularına dikkat et biraz yavrularına. Ölüyor yavruları. Kızım ne haber? Yavrular nasıl kızım aşkım? Ha, canlandı mı yavrular babacığım? Getir bakayım onu, onun bir tanesini alacağım senden. Çok tatlılar ya. Çok tatlılar kızım. Çok tatlılar. Gel pis, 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 pis. Bak mamam var. Suyum var. Bu markolar senin yavrulara mı göz diktü bilmiyorum. Tamam, dikkat et bunlara. Ah, gözlerimizi de açtık. Fişek gibi hayatları var. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzel yavrularım var kızım senin benim. Ne haber aşkım? Ha? Hadi bakalım. Hadi bakalım kızım. Hadi bakalım. Hadi kızım. Ah, yavrulara bak. <laughs> Çıkmaya da başladılar ya. Hadi bakalım. Evet. Oğlum. Senin uşaklar öldü. Yedi tane zayiat var. Çok moralim bozuk. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mezarı kazdık. Çok zoruma gidiyor bu iş benim ya. Çok zoruma gidiyor. Çok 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 zoruma gidiyor. Oy ay. Vay be. Vay be. Takdiri ilahi mi diyelim, ne diyelim ya. Vay anasını ya. Evet arkadaşlar. Üstünü de kapatacağız. Yapacak da bir şey yok yani. Ay ay. Dün elleyemedim onlara. Dün öldüler. Üzüntüden akşam da bir şey yapamadım. Artık gömülmesi lazım yani. Yapacak da bir şey yok. Mecbur gömeceğiz. Ne diyelim, toprakları bol olsun artık ha. Anasını be. Bekledik bunları kaç aydır. Tavuk oturacak, bilmem ne olacak. Civciv olacak. Yavru olacak falan filan. Neyse hadi iyi günler. Gene başladı gerilmeler. Gerilmeler başladı, kavgalar başladı. Arkadaşlar dün beyazlı çok kötü dayak yemiş önceki günü. O geldi bakıma aldı kendini. Hiç karışmıyor farkındaysanız. Dayağı sağlam yemiş, susmuş vaziyette. Ama iyileşmiş herhalde. Ufak tefek kan izleri var üzerinde görüyorsanız. Şimdi bu ikisi arasında var mücadele. Bakalım ne olacak. Ortalık kuyuzma olabilir her an. Gerilmeler devam ediyor. Birbirlerine girmiş vaziyetteler.